Merhaba değerli arkadaşlar, bu dersimizde sizlere prizmaların hacminden, yani dikdörtgenler prizmasının hacminden bahsedeceğiz. Arkadaşlar günlük hayatta çok sık rastladığımız bir geometrik cisim. Bunun hacmini şimdi çok iyi bir şekilde öğreneceğiz. Mutlaka videonun açıklama kısmından P D F'i indirip çıktı alıp siz de benimle birlikte yazarak çalışın. Hacim bir cismin boşlukta kapladığı yere diyoruz arkadaşlar. Bu illa prizma olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir mouse da olabilir. Ne bileyim işte bir makas da olabilir. Bunun yani boşlukta kapladığı yere biz hacim diyoruz. Ama biz şu an prizmaların arkadaşlar böyle prizmaların hacimleri üzerinde duracağız. Tüm ayrıt uzunlukları bir birim olan küplere birim küp denir. Size tanıtayım arkadaşlar. Şu elimde görmüş olduğunuz bir birim küptür. Tüm ayrıtları birer birimdir. O yüzden biz buna bir birim küp diyoruz. Bununla işte biz böyle e, prizmaların hacmini nasıl hesaplandığını göreceğiz arkadaşlar. Aşağıdaki şekli yapabilmek için kaç tane birim kübe ihtiyacımız vardır denilmiş. Hadi bu şekli kendimiz oluşturalım. Farklı renklerde olmasının arkadaşlar hiçbir sakıncası yok. Ben bunu benzer olacak şekilde şimdi oluşturmaya çalışacağım. Böyle tabii üzerlerini yapmamız lazım. Şu şekilde bakın şurası şöyle bir kat daha var gibi. Burada da var gibi. Böyle görüyorum. Şuraya bir kat daha koyduğumda arkadaşlar bu cisimde kaç tane birim küp e, kullanıldığını gözlemlemiş olacağım arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, yapmaya çalıştığım şeyi tabii şu an tepeden görüyorsunuz sadece. Tepeden gördüğünüz için net olarak algılanmamış olabilir. Bakın şöyle yaptığımda aynı ona benzediğini görebilirsiniz. Yani aynı o zaten, <laughs> tamam mı? O zaman burada kaç tane birim küp kullandım ben? Tabii burada şu an sayabilirim. Sorun yok. üç burada, iki burada, iki burada ne yaptı? yedi. E iki tane de burada dokuz tane. Bunun daha kolay bir yöntemi yok mu hocam? Var. Bakın şurada birer tane var. Üzerlerine yazın bak. Burada bir var. Burada bir var. Buraya baktığımızda iki tane var. Tamam. Burada da o zaman iki tane var. Hocam alttakini görmüyoruz. Alttaki olmasa bu üstteki durmaz o zaman. Burada o zaman kaç tane var? ikinin üzerine bir tane daha eklendiğini düşündüğümüzde üç tane olduğunu söyleyebiliriz. Bunları topladığımızda arkadaşlar yedi, sekiz, dokuz birim küptür diyebiliriz. O zaman burada dokuz tane birim kübe ihtiyacımız vardır diyebiliyoruz. Birim kübü böyle B R üzeri üç şeklinde gösteriyoruz arkadaşlar. Çünkü üç boyutlu ya. O yüzden birim üzeri üç şeklinde göstermemiz mantıklı açıkçası.
Dikdörtgenler prizmasının içinde boşluk kalmayacak şekilde yerleştirdiğimiz birim küp sayısı o dikdörtgenler prizmasının hacmini verir. Bakın şöyle bir dikdörtgenler prizmasının içine bu birim küpleri yerleştiriyorum. Şu an kaç tane yerleştirdim? dört tane yerleştirdim. O zaman bu dikdörtgenler prizmasının hacmi dört birim küptür diyebiliyorum arkadaşlar. Mesela şöyle bir kübünkine bakmak istiyorum. Yerleştiriyorum birim küplerimi. Küp de bir dikdörtgenler prizmasıdır. Özel bir dikdörtgenler prizmasıdır. Tüm ayrıt uzunlukları birbirine eşittir arkadaşlar. Tüm yüzleri birbiriyle aynı alana sahiptir. Bu şekilde bir kübün de biz hacmini bulurken dikkat ederseniz tüm kenarları, yani ayrıtları ikiye iki oldu. Tüm ayrıtları birbirine eşit. Gördüğünüz gibi burada sekiz tane birim küp kullandım. dört tane bakın şu yukarıda, dört tane de şu aşağıda kullandım. Bunu şöyle anlayabilirsiniz. Tabanda kaç tane var? dört tane var. iki kere iki dört. Yüksekliğiniz ne? Katınız ne? Bakın iki. O zaman dört kere ikiden sekiz diye böyle kolayca bulabilirsiniz. Aynı şeyi burada da yapabilirsiniz. Tabanınız bakın bire iki. bir kere iki iki. E, yüksekliğiniz ne? iki. Yani o zaman siz bakın şu ikilerden, iki birim küpten iki kat kullandınız. O zaman iki kere ikiden bunun da hacmi dört birim küptür diyebilirsiniz. Bir tane de kare prizma göstereyim. Bakın tabanı kare. Taban ayrıtları birbirine eşit. Bunun içine iki tane koyduğumda arkadaşlar iki birim küp olduğunu görüyorum. Bakın tabanı bir birim e, kare. O zaman iki tane de katı olduğu için iki e, birim küp olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bunlar artık üç boyutlu şey, cisimler. Yandaki prizmanın içini hiç boşluk kalmayacak şekilde kaç tane birim küp ile doldurabiliriz denilmiş. Ya şimdi arkadaşlar bakın şuraya baktığınızda bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş tane var. Nereden anladınız hocam? Şöyle anlıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi biraz önce yaptığımız şeyleri şuraya dökecek olursak. Bakın onları çıkaralım. Onları çıkaralım. Onu da göstereyim size. Şimdi bakın orası ne olacak? Bu beyazları alalım. Orası ne olacak? Bakın şöyle dört tane geliyor zaten. dört tane geldi. Sonra bakın şunun üzerine iki tane geliyor. Dikkat edin. Bunun üzerine iki tane geliyor. Şöyle iki tane geldi. Aslında onun yüksekliğinin ne olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. üç olduğunu anlıyoruz. Buradan şuraya baktığımızda bakın bir, iki, üç geliyor. Ama tabii o bir tane de şunun altında var. Görüyoruz. Bir tane de şunun altına. Hatta görünecek şekilde şöyle yaparsam bakın daha rahat görmüş olacaksınız aslında. Kendiniz böyle birim küplerle yaparsanız bunları evinizde buna benzer şeyler bulabilirsiniz. Şimdi şöyle düşünün. Tabanına ben toplam kaç tane birim küp kullanırım? Dikkat edin, şurası dört. Bakın burası dört. Burası beş. O zaman şunu demem gerekiyor. Bakın burada dört tane kullanılıyor. Burada beş tane kullanılıyor. dört kere beşten tabanda yirmi tane birim küp kullanacağım.
Peki tabanda yirmi tane birim küp kullandım. E o zaman arkadaşlar bundan kaç kat var bakın. Bir kat tabanda var. Bir burada var ortada iki, bir de üstte var üç. O zaman ne demem gerekir? yirmi çarpı üçten yirmi çarpı üçten altmış tane birim küp ile arkadaşlar ben bunu ne yapabilirim? Doldurabilirim diyorum. Şu birim küpleri de artık kaldıralım. Ya burada işte arkadaşlar hani şu birim küp mantığını iyi bir şekilde kavramamız gerekiyor. Bunun altında da bir tane olduğunu zaten şuradan anlıyoruz. Bakın bir tane olduğunu olmasa bu iki tane havada nasıl askıda dursun değil mi? O zaman burada üç katlı bir yapı var. E, tabanında da dört kere beşten yirmi tane arkadaşlar. Bakın şurası dört. Buradan da dört olduğunu anlayabilirsiniz. Bak bir, iki, üç. Bir tane bunun altında var dört. bir, iki, üç, dört. Bir tane bunun altında var beş. O zaman dört kere beşten yirmi tabanda var. Bundan üç kat olduğu için yirmi çarpı üçten altmış birim küptür diyoruz. Hocam bunları niye yapıyorsunuz? Bunları yapmamın bir nedeni var aslında. Dikdörtgenler prizmasının hacmini hesaplarken taban alanı çarpı yükseklik formülü size sıklıkla verilecek. İşte bu aslında o birim küp mantığından geliyor arkadaşlar. Bu birim küp mantığından mesela buraya baktığınızda taban alanı şuraya bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şurası da bir olduğu için on ikiye bir. Yani taban alanı ne? on iki birim kare aslında. O zaman bunun yüksekliği ne? bir. E o zaman on iki ile biri çarpsan on iki. Yani buranın hacmi on iki birim küptür. Zaten hocam burada on iki birim küp olduğunu görüyoruz. Tamam, on iki birim küp olduğunu görüyorsun. Şuraya geldiğimizde taban alanımız ne? Bakın iki. Şuraya bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki ile altıyı çarparsan altı kere ikiden on iki birim küp yine. Yüksekliğin ne burada? bir olduğu için on iki ile biri çarpsan yine arkadaşlar on ikiyi elde edersin. Buraya geldiğinde bak şurası üç birim, şurası dört birim. üç kere dörtten yine on iki birim kübü elde edersin. Yüksekliğin yine değişmemiş bir. Bak burada yükseklik artık değişiyor. Yükseklik iki oluyor. Taban alanına bak. Burası iki, burası üç olduğu için iki kere üçten altı. Bunu iki ile yükseklikle çarparsan yine on iki birim küp olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle yukarıdan bakarak da sayabilirsiniz. Bak burada iki tane var. Burada iki tane var. Böyle tek tek saymanıza tabii gerek yok artık. Neden? Taban alanı çarpı yükseklikten rahatlıkla kaç tane birim küp olduğunu ve hacmini rahatlıkla artık söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu arada burada şunu gözlemlemenizi istedim. Burada hacimler aynı olmasına rağmen yapılarda değişiklikler olabiliyor arkadaşlar. Yani hacimler aynı. Bakın hepsi on iki birim küp ama bunun duruşu farklı. Bu yani bu bakın bir kare e, prizma. Buna baktığınızda arkadaşlar ne görüyorsunuz? Bir dikdörtgen prizma görüyorsunuz. Buna baktığınızda yine bir dikdörtgen prizma görüyorsunuz. Buna baktığınızda ise bir kare prizma olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şurası ikiye iki şeklinde. Bura ikiye iki olduğu için bu kare prizmaya örnek verilebilir arkadaşlar bu şekilde. Dikdörtgenler prizmasının hacim formülünü genel olarak şöyle göreceksiniz. Ayrıtları A, B, C olan bir dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C'dir denir. Burada A çarpı B dediği taban alanını verecek. C dediği de yükseklik demektir. Yani burada üç boyutu, üç ayrıtı alıp arkadaşlar birbiriyle çarptığınızda hacmi yani V'yi elde ediyorsunuz. V dediğimiz şey volümden yani hacim demek yine aynı şekilde. Burada V hacim A çarpı B çarpı C şeklinde. Ya formülü ezberleyin diye söylemiyorum. Hani gördüğünüzde bu bilgi verildiğinde size bu şekilde yorumlayabilin diye özellikle. Yoksa taban alanıyla yüksekliği çarptığımızda hacmi elde edebileceğimizi asla unutmayız arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmasının taban ayrıtları birbirine eşit olduğunda kare prizma adını alır. Ya şimdi bakın böyle taban ayrıtları birbirine eşitse biz buna kare prizma diyoruz arkadaşlar. Yan yüzler yine dikkat ettiyseniz dikdörtgen. Bir dikdörtgenler prizmasının tüm ayrıtları birbirine eşit olduğunda bakın arkadaşlar tüm ayrıtlar birbirine eşit. Neye görüyoruz? Küp şeker, yani küpü görüyoruz. O zaman biz bu dikdörtgenler prizmasına küp deriz. Ama bakın bu kübe aynı zamanda dikdörtgenler prizması diyebilirsiniz. Çünkü dikdörtgenler prizmasının özel bir halidir. Bu kare prizma yine dikdörtgenler prizması diyebilirsiniz. Çünkü özel bir halidir. Ama özel hali olduğu için biz buna küp, buna ne diyoruz? Kare prizma diyoruz. Çünkü özel bir ismi var bunun. Aşağıdaki birim küplerden oluşan prizmaların hacminin kaç birim küp olduğunu bulalım demişiz. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek şurası üç görüyorum. Burası da üç. Bunu da görüyorum. Şurasının yüksekliğine baktığımda bir, iki, üç, dört. E o zaman taban alanı çarpı yükseklikten üç kere üç dokuz. Yüksekliğim dört. dokuz kere dörtten otuz altı birim küp olarak ben bunun hacmini ne yapmış oluyorum? Kolaylıkla bulmuş oluyorum. Bunu şuradan da görebiliyorum zaten. Bakın şu katında kaç tane birim küp kullanılmış? üç, altı, dokuz tane. Peki kaç katlı bu yapı? dört katlı. O zaman dokuz kere dörtten otuz altı tane birim küp kullanıldığını hiç formülleri bilmesem bile rahatlıkla çıkarabilmem gerekiyor. Yandakine geldiğimizde bakıyoruz, bir küp görüyoruz. Neden? Çünkü bakın bu ayrıtı dört birim. Bu ayrıtına baktığımızda o da dört birim. Bu ayrıtına baktığımızda o da dört birim. Yani tüm ayrıtları birbirine eşit bir küp. O zaman ne diyoruz arkadaşlar burada hacmimize? Taban alanı dört kere dörtten on altı. E, yüksekliğim de dört olduğu için on altı çarpı dörtten altmış dört birim küp olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz dört kere dört on altı, bir katta kullanılan birim küp dört kat olduğu için on altı çarpı dörtten altmış dört olduğunu söyleyebilirim. Bir kenarı yani bir ayrıtı A olsa o zaman ne dersiniz? A çarpı A çarpı A'dan A küp diyebilirsiniz. Yani böyle kenarları hani cebirsel olarak verilirse de bu şekilde söyleyebiliyoruz değerli öğrenciler. Hatta bunda arkadaşlar mesela buralar A A olsa o zaman A çarpı A, A kare çarpı H şeklinde söyleyebiliyoruz. Ama böyle formüllere sürekli gerek yok açıkçası. Taban ayrıtları yirmi birim, yirmi beş birim olan dikdörtgenler prizmasının hacmi beş bin beş yüz birim küptür. Buna göre dikdörtgenler prizmasının yüksekliğini bulmak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi bak bir dikdörtgenler prizması var. Şöyle bir dikdörtgenler prizması var.
Şimdi bu dikdörtgenler prizmasının taban ayrıtları yirmi ve yirmi beş. Bu ne demek? Yani senin taban alanın yirmi çarpı yirmi beş demek. Zaten sen hacim ne diyordun? Hacim V eşittir A çarpı B çarpı C. Yani taban alanı çarpı yükseklik. Hatta öyle de yazayım. Hacim dediğim şey taban alanı çarpı yükseklik. Bunu söylüyorduk. Burada yüksekliği vermemiş, hacimi vermiş. Taban alanını da biz bulacağız. yirmi beş ile yirmiyi çarptım. yirmi beş çarpı iki elli. E bir de sıfır var, beş yüz. beş yüz birim kare arkadaşlar şu an nedir? Taban alanıdır. Bakın taban alanını bulduk. E hacim ne? beş bin beş yüz. E beş bin beş yüz birim küp. Neye eşit? Burada taban alanı çarpı yüksekliğe. Taban alanı beş yüz zaten. Yükseklik ne? Bilmiyoruz arkadaşlar. Yüksekliğe genelde H harfiyle gö- gösteriyorduk. O zaman burada hemen sağdan iki sıfırı sildim. Soldan iki sıfırı sildim. elli beşi de beşe bölersem H'nin on bir olduğunu söyleyebilirim. Yani on bir birim olarak H'yi, yüksekliği bulmuş olduk değerli öğrenciler bu şekilde. Beceri temelli sorumuza geldik. Bu soruda arkadaşlar siz de küp şekerlerle deneyip yapabilirsiniz aslında. Bir bisküvi fabrikasında bir günde üretilen farklı tür bisküviler ebatları eşit, bakın küp şeklindeki kolilere koyularak aşağıdaki gibi gruplar halinde depolanmıştır. İşte burada peynirli, çikolata, susamlı, yulaflı, kremalı bisküvi kolileri var. Ertesi gün fabrikada kremalı bisküvi üretilmemiştir. Kremalı bisküvi bu kadar üretilmiş. Ertesi gün yok arkadaşlar üretim. Diğer bisküvilerden ise depolanan farklı türden bisküvi kolilerinin sayıları birbirine eşit olacak kadar üretilmiştir. He, birbirine eşit olacak. Kremalıdan daha fazla üretmediğine göre şu an kremalıdan bayağı fazla üretmiş demek ki. Bunu çıkarabiliyoruz aslında. Bakalım bir. Burası bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Şuraya baktığımızda bir, iki, üç, dört birim. altı kere dörtten yirmi dört. Yani tabanında yirmi dört tane koli var. Peki yüksekliğimiz ne arkadaşlar? iki. Yani iki katlı gibi düşünebilirsiniz. Yani aslında hacim taban alanı çarpı yükseklikten altı kere dört yirmi dört. yirmi dört çarpı ikiden ne diyebiliriz? kırk sekiz diyebiliriz. Yani şu an burada kırk sekiz koli var arkadaşlar. O zaman hepsinde kırk sekiz koli olmasını istiyoruz. Peki bunların tabanları ne bakalım? üç kere dörtten bakın şurası üç, burası dört. üç kere dörtten on iki. O zaman kırk sekizi ben on ikiye bölersem burası kaç katlı olması gerekir? dört katlı olması gerekir. Yani buraya bir kat daha ekleyeceğim. Yani yüksekliğim arkadaşlar dört olacak. H burada dört. Buraya baktığımda bakın burası üç, burası dört. E, üçe dört. üç kere dörtten on iki. Yine kırk sekizi on ikiye bölersem dört katlı bir yapı oluşturmam gerekecek. O zaman buranın da H'si dört. Kaç tane daha eklenir demiyor. Kaç, kaç kat daha eklenir dese o zaman mesela burada iki daha eklenir. Burada bir daha, yani bir kat daha eklenir yükseklik olarak mesela. Hani onu sormuyor bize.
Ee, burada yani yükseklikler eşit oluyor mu olmuyor mu bunu soruyor. Buraya geldiğimizde dört kere ikiden bakın burası dört, burası iki. dört kere ikiden sekiz. kırk sekizi sekize bölersek burası altı kat olacak. Yani yüksekliğimiz altı olacak. H burada altı. Buraya geldiğimizde bakın şurası dört, burası dört. dört kere dörtten on altı. kırk sekizi on altıya bölersek buranın da üç olduğunu gözlemliyoruz. Burada yüksekliğimiz üç olacak. H'miz üç olacak. Arkadaşlar o zaman burada bisküvi kolileri oluşturan yapıların yükseklikleri hangisinde birbirine eşit olmuştur diyor ya. Peynirli ve çikolatalı da birbirine eşit olmuştur. Peynirli ve çikolatalının olduğu C seçeneği doğru cevabımızdır diyoruz. Kaçar tane daha eklenmiştir falan dese ona göre ayrı işlemler de yapabilirdik. Tamamen ya böyle hacimin, birim küp mantığının tam böyle kurgulanacağı çok mükemmel bir beceri temelli soru arkadaşlar. Canlı dersleri, yepyeni videoları kaçırma diyorum. Bunun için YouTube kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Ayrıca Instagram İMT Hoca'dan da takip et. Bununla ilgili pekiştirici soruları mutlaka E B A'dan da çözmeyi ihmal etme. Görüşmek üzere, hoşça kal.